Tekil olarak yapıp ettiklerimle huzuruna geldim ve son hükmü ondan bekliyorum. Vücuhun yevmeizin nadiratun, o gün parlak yüzler vardır. İlâ rabbiha nazıratun, Rablerinden çok güzel merhametli bir hükmü muntazırdırlar, beklerler. Bir adamın Allah'ın huzurunda birileri tarafından gelinip de çekip alınıp cennete sürüklenmesi, götürülmesi gibi bir şey ne ilahi adalete, ne insani adalete, ne merhamete, hiçbir şeye sığmaz. Şöyle düşünün lütfen. Allah'ın yegane hakim olduğu konusunda o gün hepimiz hemfikiriz. Bu konuda hiç kimse itiraz etmez. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. Ahiret gününün de tek mülk sahibi, tek hüküm sahibi Allah'tır. Peki nasıl oluyor da biz burada kendimiz yeni yetkilendirmeler yapıyoruz?